Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Livik haritasındaki Power Plant bölgesine inişimizi gerçekleştirdik. Ve Kar 98 biraz hoş olmadı. Adamda M4 Scar var ama bize yer mi? Öyle işte, hemen silahını ver bana. Kankası geliyor şu an. Let's go! Yes. Arkadaşlar bugün size bir duyuru geçeceğim. Bugün saat 9'da canlı yayında olacağım Nano Live'da. Herkesi bekliyorum. Açıklamaya da linkini koyabilirsem koyacağım. Yani bir duyuru oyunu olarak göreceksiniz bunu ama eğlenerek duyuru çekeceğim. Zaten o ilk kill'i gördüyseniz zaten onu atacağım ben. Yani birinci olamasam da. Güzel bir maç çıkarsa eğer. Bir de dışarıda biraz gürültü var. Lütfen kusura bakmayın. Tadilat var dışarıda. Ya bayağı sesi geliyor olması lazım onun. Evet. Keşke 3 levelli çizmeseydi de o adam 3 level yeleğimiz de olacaktı şimdi. Burayı küçükten ufaktan bir yolu küçükten ufaktan bir lootlayıp gideceğim. Acaba sesim çıkıyor mu şey yüzünden? Çünkü bayağı sesi geliyor yani. Adam 3 level yeleği çizdirmeseydim alırdık da 3 level yeleği. Zaten şuradan bir vurdum ona Kar 98'e. Aa, M4. Tamam. Yanlışlıkla FPS'ye geçtim. Hemen bu binayı da lootlayıp çıkacağım buradan. Çünkü biraz dalmalı oynayacağım oyunda. Yani böyle dalacağım, içlerinden geçeceğim adamların. Biraz mermi ve cephane ihtiyacımız var. Kit mit. Aa, kit dedim. 2 tane kit. Bir tanesini alamadık. Pardon, yanlış attım. Şunu atacaktım. Tamam. Bir tane içelim. Bu arada arkadaşlar PUBG Mobile'in daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. 8 like geçtiği takdirde devamı gelecek. Şuraya gideceğim. Şurada araba oluyor. İnşallah vardır.
Evet, buggy varmış. Buggy de yeter. Götürsün de bizi. Şimdi bir Missey'ine baskın atalım. Missey'ine gidelim. Missey'ine şimdi adamlar 3 level set. Belki set yoktur da 3 level kask falan vardır. Ondan sonra M24'ler, 6x'ler, Missey'nin loot'u harika. Ama bana yemedi. Bir de ben normal 4'e tek atacaktım. O da yemedi. 2'ye 1 atıyorum o yüzden. Kırmızı alana girmeyelim de şimdi gelir bizi bulur ya. Evet, adamı gördüm. Boğaz var. Şuradan sıkıyor. Şu çatıda bir şey mi var? Yok. Şu Toki'ye acaba arabayla rush atarsam ne olur? Atıyorum şu an. Rush atıyorum arabayla Toki'ye. Hadi be! Ciddi misin? Oyun çok kastı ya. Arkadaşlar bu videoyu yayınlayacağım çünkü bu oyun oynayacağım bir video olmayacaktı. Sadece Nono Live'de bu akşam saat 9'da canlı yayının olacağını duyurusu olduğu için atacağım. Yani duyuru videosu olacaktı. Olsun, biraz kötü duyuru oldu. Fazla eğlenemedik ama olsun. Duyuru videosu olacak zaten bu. Arkadaşlar daha çok PUBG Mobile videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı. 8 like geçtiği takdirde PUBG Mobile çekeceğim. Ve Nono Live'da da saat 9'da bekliyorum herkesi. Bugün saat 9'da Nono Live'da canlı yayında olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.